MCU evreninde en güçlü 10 Marvel karakteri. 10 numara Shang-Chi, 10 yüzük ile. 10 yüzükün gücüyle nasip sinirsiz enerji üretebilir. Fiziksel gücü, çevikliği ve dövüş becerileriyle tanrısal varlıklarla baş edebilir hale geldi. 9 numara Hulk saf fiziksel güç bakımından hala zirvede. Endgame'de daha kontrollü ama hala devasa güçlüydü. Prime Hulk, örneğin Avengers bir versiyonu, neredeyse durdurulamazdı. 8 numara Thor, Stormbreaker ile tanrı gücüne sahip, yıldırımı yönlendirebiliyor. Stormbreaker, Thanos'u ciddi şekilde yaralayabilen çok güçlü bir silah. Love and Thunder sonrası gücü daha da arttı. 7 numara ScarletWitch, Multiverse of Madness versiyonu, Darkhold etkisiyle tam güçteydi. Gerçekliği bükme, zihin kontrolü, teleportasyon ve çoklu evrenler arasında seyahat gibi yetenekler gösterdi. Illuminati'yi neredeyse zahmetsiz yok etti. 6 numara CaptainMarvel, Carol Danvers, enerji emebilir ve yeniden yönlendirebilir. Uzayda savaşabilir, ışık hızına yakın hızlarda hareket edebilir. Thanos'u zorlayabilen nadir karakterlerden. 5 numara DoctorStrange büyü, boyutlar arası seyahat, zaman manipülasyonu gibi yeteneklere sahip. Multiverse of Madness'ta ölümcül büyüler ve Dreamwalking ile büyük tehditler alt etti. Oldukça stratejik ve yaratıcı. 4 numara The Watcher, What If dizisi, çoklu evrenleri gözlemleyebilen ve müdahale ettiğinde kozmik düzeyde güç sergileyen bir varlık. Ultra Vision ile savaştı. Gerçekliği delip geçebilecek kadar güçlü. 3 numara Infinity Ultron, What If? Tüm sonsuzluk taşlarını kullandı, çoklu evrenleri ele geçirmeye çalıştı. Evrenler arasında seyahat edip Watcher'a bile kafa tutabilecek düzeyde. 2 numara He Who Remains, Kang the Conqueror, Multiverse Saga. Zamanda ve evrenler arası düzeyde tam kontrol. Kendisinin sonsuz varyantları var. Bazıları tanrı düzeyinde tehdit. Kang Dynasty ve Secret Wars ile gerçek gücünü daha da göreceğiz. 1 numara Arishem, Celestial, Eternals, gezegenleri yaratabilecek kadar büyük ve güçlü bir kozmik varlık. Sadece varlığı bile gezegen ölçeğinde tehdit oluşturuyor. MCU'daki en güçlü fiziksel varlıklardan biri.